Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere azıcık etle çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem bereketli hem lezzetli muhteşem bir ana yemek tarifi hazırladım. Tencerede pişen suyunu ekmek banmalık, pilavın üstüne dökmelik harika bir lezzeti oluyor. Dilerseniz kalabalık misafirleriniz için de hazırlayabilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. Tencerenin içerisine bir miktar sıvı yağ döküyorum. Ardından içerisine orta boyutta doğramış olduğum kuşbaşıları ilave ediyorum. Ben dana kuşbaşı kullandım. Kuzuyla yaparsanız çok daha lezzetli ve güzel olacaktır. Kuşbaşıların suyunu salıp çekene kadar güzel bir şekilde kavuruyorum. Ardından içerisine 200 milim bardak ölçüsüyle 2 su bardağı kaynar su döküyoruz. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte yavaş yavaş etlerin pişmesini sağlıyorum. Etler pişerken biz sebzelerini hazırlayalım. 3 adet kapya bibere ihtiyacımız var. 4-5 adet sivri biber kullanıyoruz. 1 adet irice soğana ihtiyacımız var. 1 adet de domates kullandım. Yine tencerenin içerisine biraz sıvı yağ aldım. Yağ oranı fazla tutmayın ki ete de yağ koyduk. Soğanı yemeklik olarak doğradım. Biberleri ince ince olacak şekilde doğruyoruz. Çok fazla büyük büyük doğramayın kesinlikle. Tencerenin içerisine almış olduğum soğanı ve biberleri güzel bir şekilde kavuruyorum. Biberlerim güzelce kavruldu. Evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğiniz harika bir yemek oluyor. Dediğim gibi davet sofralarınız için de hazırlayabilirsiniz. İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar salçalarla birlikte güzelce tekrardan kavuruyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bir adet domatesin kabuklarını soydum. Yemeklik olacak şekilde doğradım. Onları da üzerine ilave ediyorum. Domates suyunu saldıktan sonra birazcık bekliyorum. Haşlamış olduğum eti hazırladığım sebzelerin üzerine döküyorum. Yeteri kadar tuz ilavesi yapıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde 15-20 dakika kadar kısık ateşte pişmesini sağlıyorum. Mutlaka kısık ateşe getirin. Çünkü malzemelerin hepsi ön pişirme oldu. Yemeğimizin altını kapattıktan sonra bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyorum. Burada dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz isterseniz. Güzel bir şekilde harmanlıyorum. Bu yemek ne kadar dinlenirse lezzeti o kadar güzel olacaktır. Hatta ertesi güne kaldığında lezzeti kat kat artıyor. Yemeğimizin dinlendikten sonraki hali. Videomu buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum bölümünü yan tarafa kaydırıp kanalıma ücretsiz bir şekilde puan da verebilirsiniz. Yemeğimizin kıvamı da bu şekilde oluyor. Dilerseniz yanına pilav yapın ya da bir ayranla kuru soğan keserekten yanına çıtır çıtır ekmekle de tüketebilirsiniz. Afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.